Evet, bir numaralı grafiğimiz Borsa İstanbul. Şimdi kıymetli izleyenler, biliyorsunuz birkaç hafta önce Borsa İstanbul'la ilgili burada yeşil yükselen trendi çizmiştik ve bu yeşil yükselen trendin üzerinde kaldığı sürece Borsa İstanbul'da yönün yukarı olduğunu ve hisse senedi piyasasında artık hisse senedi yatırımcılarının da yavaş yavaş para kazanmaya başlayacağını söylemiştik ama o kadar enteresan bir haftayı geride bıraktık ki bakın görüyorsunuz Borsa İstanbul geçtiğimiz hafta itibariyle tarihi zirvesini yeniledi. Ama buna rağmen birçok hisse ne yazık ki hala yerinden kalkabilmiş değil. Bakın yıllardır bu işin içerisinde olan profesyonel biri olarak söylüyorum. Hemen hemen ilk defa diyebilirim böyle bir tabloyla karşılaşıyoruz. Yani Borsa İstanbul 100 endeksi neredeyse tarihin gördüğü en yüksek seviyelerde şu anda ki daha önce bu seviyeleri test ettiğinde de fiyatlar, hisse fiyatları hemen hemen bu bölgedeydi ve düştüğünde de çok ciddi yara aldılar hisse senetleri. Ama şimdi bakıyorsunuz tarihi zirvesini yapmış bir Borsa İstanbul var. Borsa İstanbul 100 endeksi var. Ama ne yazık ki hala hisse senetlerinin birçoğu belli bir noktaya kadar yükselmemiş ve hisse senedi yatırımcısı para kazanmamış durumda. Eminim şu anda bizi izleyen herkes evet hocam doğru söylüyorsun, biz hisselerimiz hala olduğu yerde sayıyor, doğru düzgün para kazanamıyoruz diyorsunuzdur. Biz yine de teknik olarak bakalım efendim. Burada 10.814 bölgesi önemli bir bölge, 20 ortalamamız hala yeşil yükselen trendin üzerindeyiz. 10.106 artık çok uzak. Bu bölgeye zaten gelirse zaten bir düşüş başlamıştır, trend bozulmuştur, onu söyleyeyim. Yani şu bölgedeki yükseliş ve düşüşle artık bunu ne yapmıyoruz efendim? Karşılaştırmıyoruz. Neden? Çünkü bakın burada yeşil yükselen bir trend çizgimiz var. Geçen hafta demiştik ki trendler çok dik olmadığı sürece biz buna bir trend deriz. Ama çok dik açılarla iniyor veya çıkıyorsa bu bir trend değildir. Bunu başta söylemiş olalım. Geçen hafta da anlattık zaten. Burada 10.814 bölgesi 20 ortalamamız Borsa İstanbul'da önemli bir bölge. Bu bölgenin altında artık günlük kapanışlar almadığı sürece biz Borsa İstanbul'da yönün yukarı olduğunu ve şimdilik bir düşüş gerçekleşmeyeceğini düşünebiliriz kıymetli izleyenler. Şimdi şu soruyu bana sorabilirsiniz. Hocam iyi hoş tamam 10.814'ün altına inmeyecek. Borsa İstanbul yukarı çıkmaya devam edecek ama biz para kazanamıyoruz. Hisse senedi yatırımcısı para kazanamıyor. Nasıl yapacak? İşte orada da iyi bir portföy yönetimine ihtiyacınız var kıymetli izleyenler, bunu söylemiş olalım. Altta da bir önemli 10.106 vardı ama şunu söyleyeyim, eğer yeşil trendin altında günlük kapanışlar başlarsa Borsa İstanbul o dakikadan itibaren ne 10.106'yı tanır Bakın ne 9822'yi tanır, hatta abartıyorum kıymetli izleyenler, ne de 9400'ü tanır. Allah korusun çok sert satışlarla karşılaşabiliriz. Bunu şöyle düşünün. Yani buraya diyelim ki düştü 9400 seviyesine kadar. Böyle bir şey olacağını çok zannetmiyorum ama düştüğünü varsayalım. Orada kalmaz. Bir pin bırakır ve tekrar bir kedi sıçrayışı gibi yukarı çıkmaya devam edebilir. Bunu neden söyledim? İyi dinleyin kıymetli izleyenler. GRT TV ekranlarındasınız. İşte bu bir alım fırsatı olabilir. Hem endeks açısından, VİOP tarafından, hem de bazı hisse senetleri açısından güzel bir alım fırsatı olabilir. Bunu söylemiş olalım.